Herkese merhaba. Bu videoda sizlere Roald Dahl'ın yazmış olduğu Küçük Adam Büyürken isimli bu kitap hakkındaki düşüncelerimi paylaşmak istiyorum. Kitap biyografi türünde yazılmış olan bir kitap. Hatta yazar kendi hayatını kaleme almış olduğu için otobiyografi türünde diyebileceğimiz kitaplardan birisi. Kitapta yazarın doğumundan 20 yaşına kadarki süreci okuyoruz ve yazarın hayatıyla ilgili bu bilgileri öğrenmek benim için güzel oldu. Çünkü Roald Dahl benim sevdiğim yazarlardan birisi ve tüm kitaplarını okumak gibi bir planım da var. Hatta bu plan dahilinde yazmış olduğu çocuk kitaplarının büyük bir kısmını okumayı bitirdim. Son birkaç kitabı kaldı. Ardından yetişkinler için yazmış olduğu öykülere geçeceğim. Gerçekten son derece eğlenceli bir anlatımı var ve bu sebeple de zaten kitaplarını seviyorum. Bu kitap hakkındaki düşüncelerime geçmeden önce yazarın hayatıyla ilgili kısa bir bilgi vermek istiyorum. Yazar 1916 yılında Birleşik Krallığa bağlı olan Galler ülkesinde doğuyor. Kendisi Norveçli ve maalesef çok küçük bir yaşta, hatta bebek sayılabilecek bir yaştayken babasını kaybediyor. Ardından annesiyle birlikte İngiltere'ye taşınıyorlar. Hatta bu onlar için zor bir karar olsa bile annesi babasının isteğini gerçekleştirmek için İngiltere'ye taşınıyor çocuklarıyla birlikte. Çünkü babası her zaman İngiltere'deki okulların eğitim açısından çok iyi olduklarını söylüyor ve çocuklarının da İngiltere'deki okullarda en iyi eğitimi almasını istiyor. Zaten yazar da kitapta da belirtildiği üzere gerçekten iyi okullarda eğitim alıyor ve güzel bir süreç geçiriyor en azından eğitim açısından. Fakat kitapta da belirtildiği üzere maalesef bu her ne kadar iyi eğitim veren kurumlar olsa da bu kurumlarda çalışan görevliler o kadar da iyi değiller. Hatta çocuklara karşı davranışları oldukça sert. Çoğu zaman çocuklara bağırıyorlar ve ceza yöntemi olarak da onlara şiddet uyguluyorlar. Bilmiyorum, belki de yazarın büyüdüğü dönemlerde çocuklara eğitim vermek için, onları hizaya getirmek için bu tarz cezaların ya da bu tarz davranışların normal görüldüğü bir dönemdi. Fakat günümüzde böyle bir şey tabii ki de son derece yanlış. Zaten bu konudaki eleştirilerini de kitap boyunca dile getiriyor yazar. Kitap 4 bölümden oluşuyor ve bütün bu bölümler yazarın belli yaş aralığındaki dönemlerini kapsayacak şekilde bölümlendirilmiş. Şu şekilde ilk bölüm başlangıç başlığı altında ele alınmış. Bu bölümde yazarın doğumundan 7 yaşına kadarki sürecini okuyoruz. Yani 1923 dönemine kadar olan süreci okuyoruz. İkinci bölüm Llandaff Kilise Okulu adındaki bölüm. Burada da 1923 ve 1925 yılları arasındaki dönemi okuyoruz. Yani yazarın 7-9 yaş dönemini görüyoruz burada. Üçüncü bölüm olarak St. Peter's Okulu.
Burada da 1925 ve 1929 yılları arasındaki dönemi okuyoruz. Yazarın 9-13 yaş aralığındaki dönemi ve son olarak da Repton ve Shell isimli bölüm var. Burada da 1929 ve 1936 yılları arasındaki dönemi görüyoruz. Yani yazarın 13-20 yaş dönemi ile ilgili olan hatıralarını da bu bölümde okuyoruz. Benim en beğendiğim bölümlerse ikinci ve üçüncü bölümler olan Llandaff Kilise Okulu'yla St. Peter's Okulu oldu. Çünkü buralarda yazarımızın hem anaokulu dönemini hem de ilkokul dönemini görüyoruz. Ve bu dönemlerde çocukken başına gelmiş olanları okurken ben çok eğlendim. Örneğin yazarın geçirmiş olduğu bir trafik kazasında neredeyse burnunun kopmuş olduğunu okudum ve çok şaşırdım. Aynı zamanda çok eğlenerek okudum. Maalesef yazar için çok kötü bir deneyim. Ancak bu yaşadığı olayı kaleme alırken çok eğlenceli bir şekilde yansıttığı için çoğu yerinde gülerek okuduğum bir anısı oldu yazarın. Bir diğer sevdiğim kısımdaysa daha anaokuluna giderken hep gittikleri ve alışveriş yaptıkları bir şekerci dükkanı var. O şekerci dükkanının sahibi olan kadına oynamış oldukları bir küçük oyun sonunda başlarına gelenleri okuyoruz. Ve bunlar da son derece komik bir dille kaleme alınmış olduğu için ben okurken çok eğlendim. Elbette o olayın sonunda da yazar için çok iyi bitmiyor her şey. Ama söylediğim gibi ben okurken eğlendim. Bunların dışında bu kitapta gördüğüm en güzel detaylardan birisi ise yazarın en ünlü romanlarından birisi olan Charlie'nin Çikolata Fabrikası isimli kitaba ilham kaynağı olan hatırasını da okuyoruz kitapta. Bunu okumak beni çok mutlu etti. Çünkü Charlie'nin Çikolata Fabrikası benim de çok sevdiğim kitaplardan birisi. O nedenle öğrenmek güzeldi bununla ilgili detayı. Daha doğrusu bu kitaba ilham olan olayı okumak güzeldi. Bunun dışında son olarak şunu söyleyebilirim. Kitapta bütün yetişkinlerin çocuklara son derece kötü davrandığını görüyoruz ve çoğu zaman da onlara zorbalık yaptıklarında, yeri geldiğinde de şiddete başvurduklarını görüyoruz çocuklara karşı. Bu konuda benim aklımda şöyle bir algı oluşmaya başladı. Roald Dahl'ın çocuklar için yazmış olduğu öykü kitaplarında genellikle yetişkinler kötü karakterler oluyor ve çocuklara büyük sıkıntılar yaşatıyorlar. Acaba diyorum bu durum yazarın hayatı boyunca en azından büyüme çağlarında yetişkinlerden görmüş olduğu bu sorunlu davranışlardan dolayı mı böyle yansıdı kitaplarına? Bunu artık düşünmeye başladım. Ancak yazarın hayatıyla ilgili daha fazla şey öğrenmeden bununla ilgili kesinmiş gibi bir bilgi paylaşmak da hatalı olur diye düşünüyorum. Ama ben de söylediğim gibi böyle bir algı oluşmaya başladı. Bu kitapta söylediğim gibi yazarın hayatının ilk 20 yılını okuyoruz. 20 yaşından sonra 2. Dünya Savaşı dönemine geldiğinde savaş pilotu olarak görev almış savaşta yazarımız ve bu dönemi de yazdığı ayrı bir kitabı daha var.
O da Tek Başına isimli bu kitap. Sanırım yazardan okuyacağım bir sonraki kitap bu olacak. Çünkü yazarın hayatıyla ilgili daha fazla bilgiye ulaşmak istiyorum. Bu nedenle de buradan da birkaç şey almak güzel olur diye düşünüyorum. O yüzden bir sonraki kitabı olarak da bunu seçtim. Bu şekilde kitaba geri dönecek olursam, eğer ki biyografi türünde yazılmış olan kitapları seviyorsanız, otobiyografi türünde yazılmış kitapları seviyorsanız önerebileceğim kitaplardan birisi. Eğer biyografi okumayı sevmiyorsanız da belki şu şekilde sevebileceğiniz bir kitap olabilir. Bir çocuğun okul hayatında başından geçmiş olanları okurken güzel vakit de geçirebilirsiniz. Bu şekilde de beğenebileceğiniz bir kitap olabilir. Benim bu kitap hakkında anlatacaklarım bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.